Herkese merhaba. Bu sezonun 8. savaşına hoş geldiniz. Bu kez rakibimiz GT40 arkadaşlar. Guerreros Z. İttifak savaşında gayet iyiler. Evet, takımın bu kez Havok, Quake ve Falcon. Nihayet 8 savaş sonra Havok sahalara geri dönüyor arkadaşlar. Daha doğrusu 7 savaş sonra bu 8. savaşımız. Evet, yolum bu kez sağdan başlıyor. 9. yolu verdiler bana. İlk defa buraya giriyorum sanırsam bu sezon. Emin değilim. Evet, ilk rakibim Clairvoyant arkadaşlar. Çok yanlış yere konmuş. Evet, burada yakma ve zehir karosu var biliyorsunuz. Quake kullanacağım direkt. El becerisi yöntemini kullanıyorum. Quake en çok ortadaki mini boss'ta lazım olacak bana çünkü o yüzden canı %100 kalmalı mutlaka. Evet, Clairvoyant'ı sorunsuz aldık. Uygunsuz, uygunsuz bu karo yani o. Evet, dümdüz devam ediyoruz. Gerçi bir yere sapamayız ya. <laughs> Sıradaki rakibimiz Gece Maymunu arkadaşlar. Evet, Falcon kullanacağım. Bunun karosu da aynı. Direnç karosu da var burada. Ama o yüzden Falcon kullanacağım. Mesela Havok kullanabilirdim ama dirençten ötürü bayağı enerji direnci kazanabilirdi. Ondan Falcon aldım. Hem Falcon üstüne zalimlik de basar. Pasif zalimlikleri. Kaçış yapmasına izin vermeyeceğim. Evet, fiziksel direnç yazıyor ama direnç basamıyor gördüğünüz gibi. Çok uygun buraya Falcon. Evet, burada L1'imi atabilirdim. Niye bekledim bilmiyorum. Sonra duruyorum burada çünkü yakma veya zehir yemek istemedim. Hiç canım gitsin istemedim yani onlardan. Epey can alabilir onlar. Evet. Hedefe kilitlenmemiz geri geldi. Hemen atıyoruz. Ve gece maymununu da indirdik. Evet. Sektör 1'deki yolum buydu. Şimdi bunun mini boss'una gidiyoruz. Yani buranın. Raşit abi sağ olsun enerji de verdi. Evet. Eski moda Doktor Doom konmuş arkadaşlar. Hiç konmuyor artık buraya Doktor Doom. Bayağıdır görmüyordum. Evet, Quake kullanacağım. Güç çerezi karosu ve yedek iyileşme var. Aslında burada daha çok alev adam kullanıyorlar arkadaşlar ama ben Quake kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi güç çerezi olduğu için arkadaşlar el becerisi yapamıyorum. Çünkü el becerisi yaparsam güç çerezinden ötürü hemen isabet takviyesini iptal edecektir ve üstümüze şok atacaktır Doktor Doom olduğu için. Yani üstümüze ağır saldırısını rahatça atabilir bizi sersemletip. Evet, siper yöntemini kullanacağım o yüzden ama blok delmesi de olduğu için Doktor Doom'un çok fazla canımızı alıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Neyse ki biz onun daha fazla canını alıyoruz. Sorun değil. Bir de bu benim Quake'le son dövüşüm olduğu için bu savaş pek umursamadım. Yoksa burada normalde el becerisi şimdi yapabilirdim mesela arkadaşlar. Şimdi yapsam güç çerezi çalışmazdı ve sürekli el becerisiyle oynardım ondan sonra. Ama risk almadım.
Zamanlamayı tutturamam falan. Şoku yerim, sonra kafama ağır saldırı yerim. Elinin tersini yerim. Ondan siperi kullandım sadece. Ama canım epey gidiyor yani. Evet, yedek iyileşme açıldı. Onu sersemlettiğim için korkutma ustalığım sayesinde %30 daha az can yeniledi. Korkutma ustalığı çok önemli valla. Evet, canının yarısından azına indirdik. Ama hala işimiz uzun. Sonuçta 6 yıldızı rütbe 3 Doom bu. Evet, çok üstümüze geliyor resmen. Biraz agresif oynuyor. Böyle geriye çekilip beklese biraz keşke. <laughs> Hiç fazla biriktiremiyoruz artçı şokları. Evet, canımız neredeyse yarılandı arkadaşlar. Evet, yarılandı. Aslında burada ağır saldırıyı bırakıp özel saldırı atsam bitmişti arkadaşlar ama bırakamadım yani. Biraz daha canımı feda ediyorum. Oh, 1923 yedik. <laughs> Orta saldırısından. <laughs> Güzel denk geldi ha. Evet, %37'ye indi. Gördüğünüz gibi sadece siper yöntemiyle %63 canımı aldı arkadaşlar. Deli bir dehşet yani, blok delmesi var. Evet, şimdi ikinci sektörde yine aynı yoldan devam ediyorum arkadaşlar. 9. yol. Terrax var. Burada sersemletme yansıtıcı ve bir gözü açık karosu var. Havok sağlara geliyor arkadaşlar. Terrax'ın en iyi çarelerinden biri Havok. Bu Terrax tabii rütbesi düşük, bir de kopyalı değil. O yüzden savaşa taş alanı aktif başlamıyor. Ya da kaya alanı, hangisi deniyorsa. Ondan. Ama başlasa benim işime gelirdi biliyor musunuz? Hemen plazmaları basardı. Çünkü şimdi açıyor kaya alanını. Bakın plazmalarım hemen yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Kopyası 200 falan olsa her dakika 2-2 plazma basar valla. Bakın nasıl basıyor. 7'ye çıktı bile onun üstündekiler. Üstünde de 10 zırh kırma var. Onlarla canımı arttırıyorum birazcık. Evet, siper yapmıyorum tabii ki. Evet, gene kaya alanını açtı. Yok edilemez takviyesi vardı üstünde ama Terrax'ın yok edilemezleri özel saldırı 3'teki hasarı engellemez. O yüzden bütün hasarı yiyor arkadaşlar ve hop indi gördüğünüz gibi. Ne özlemişim be Havok'u. Umarım bundan sonra çok aldırırlar. Evet, Terrax'ı da sorunsuz aldık. Şimdi son dövüşümüze gidiyoruz. Evet, gene hiçbir mini boss'a veya boss'a girmiyorum arkadaşlar. Rahatım bu savaş. Evet, Falcon kullanacağım. Burada da aynı karo var. Bir de güçlendirilmiş bağışıklık var. Güçlendirilmiş bağışıklık Falcon kullanacağım için hiç önemli değil. Yokmuş gibi yani. Evet, başta siper yapmadan oynuyoruz. Sadece blok. Koruma özelliği çalışmaz zaten.
Evet, şu anda dolum süresine girdi sersem yansıtıcı. O yüzden onu rahatça siperletebilirim. Çıkmak üzere dolum süresinden. Evet. Hedefe kilitlenme de bitti. O yüzden bekliyorum şimdi geri gelmesine. O esnada sersem kalkanı da aktif. O yüzden hiç siper yapmıyorum. Evet, şansa ilk orta saldırısından sonra hemen ağır saldırısına kaçtı. Güzel oldu. Daha kısa sürüyor bu sayede. Evet, çift siper. Ve bitti gördüğünüz gibi. İşte benim dövüşlerim bu kadardı arkadaşlar. Bakın bu esnada savaşın bitmesine 18 saat 50 dakika vardı arkadaşlar. Ya da 56 mı yazıyor orada? Göremedim. 5-6 saatte bitti benim işim. Evet, şimdi Raşit abinin bir dövüşünü gösteriyorum arkadaşlar. Burada yakma ve zehir karosunda mini boss'ta Dragon Man'e giriyor. Klasik. Yine Mephisto'sunu kullanıyor. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. Bu dövüşten aynısını. Bir kere daha gösteriyorum şimdi. O videolarımda da anlattığım gibi arkadaşlar, buradaki Dragon Man'in en iyi çaresi açık ara Mephisto. Yani çöp hero Mephisto ama işlevsel yani. İşlevsel olduğu doğru. Sonuçta zehir ve yakma bağışıklığına aynı anda sahip olmak bu gibi durumlarda güzel avantaja sebep olabiliyor. Ayrıca Dragon Man'in güç kazanmaları aktifleşmiyor gördüğünüz gibi. Çünkü Mephisto dövüşün başlangıcında Dragon Man'in özellik açmamasını sağladığı için hani 15 saniyelik şey atıyor ya, lanet atıyor ya rakibin üstüne pasif bir şey. O sayede Dragon Man güç kazanmalarını pasif olarak etkinleştiremiyor. Yani o zamanlayıcıyı aktifleştirtmiyor. Bu sayede Dragon Man'in güç kazanımı iptal. Ama tabii bunu daha önce de söylemiştim. Bu bir bug mı yoksa böyle mi olması gerekiyor bilmiyorum. Bakın kanatları yok oldu Dragon Man'in. <laughs> L3 animasyonlarında genelde hero'ların kimisinin elinde tuttuğu silah kaybolur. Mesela Terrax'ın da baltası yoktu Havok ona L3 atarken. Dragon Man'in de kanatları gitti. Sonra Archangel'ın da kanatları gidiyordur muhtemelen Mephisto'nun L3'ünde. Konfigür edememişlerdir belki onları. L3 animasyonlarına zor oluyordur diye etmemişlerdir. Evet, L2'sini atıp oynuyor bundan sonra. Bir daha L3'e gerek yok. Bir kere onun L2'sini L3 ile boşalttığı zaman yakma aurasını temelli açıyor. Ama bir de bunu sadece bir kere yapabiliyor. Mesela şimdi L3'ünü atsa Dragon Man'in tüm gücünü çalamaz. Vallahi L3'ü dolar. Evet, gene L3'ünü atıyor şimdi. Daha gücü azken atıyor. Evet, bakın kanatları yok.
Evet, az bir şey kaldı. Ama dövüş uzun sürüyor arkadaşlar. Yani zaman yarılanmak üzere. Mephisto'nun ne derler, hasarı eksik arkadaşlar. Çok düşük hasarı. Bunun hasarını arttıracak bir sinerji getirseler Mephisto kullanmaya değer olur arkadaşlar kesinlikle. Bir tek hasarı eksik. Bağışıklıkları çok güzel. Kopyalıysa yetenek isabetinin pasif olarak azaltılamaması bile çok güzel. Evet, %6 canı kaldı. Bitiyor. Ve indirdi gördüğünüz gibi. Eline sağlık Raşit abi. Çok güzel dövüştün. Evet. Bu da son dövüştü arkadaşlar. Şimdi skor tablosuna bakalım. Evet, 2-1 onların grubunu yendik gördüğünüz gibi arkadaşlar. İngilizce videomda acelem vardı arkadaşlar. O yüzden erken bitirmiştim onu. 8-3 kazandık savaşı. Şimdi sonraki değerlendirmeyi göstereceğim sizlere. Evet, şöyle ayrıntılı da göstereyim sonuçları. İngilizce versiyonunda acelem olduğu için savaşın bitmesini bekleyememiştim. Evet, 8-3 bitti demiştim. MVP olmadım ben. <laughs> Emre olmuş MVP integral. Tebrik ederim. Evet, şöyle istatistiklere de bakalım arkadaşlar. 3 kere öldük. Birinci savaş grubu 2. Biz bir kere. Üçüncü grupta hiç ölmemiş arkadaşlar. Elinize sağlık. En kötü hep 3. grup oynardı. Hep onlar çok ölürdü. Bu kez hiç ölmemişler. Helal olsun valla. Çok iyi bir gelişme. Evet. Şimdi ödüllerimizi alalım. O arena ödülleri falan da gelmiş. Her şey gelmiş. Şu ittifak savaşı ödüllerimizi alalım önce. Ay, hava geldi. Evet. Benim 5 kilim var. Bir savunma kilim var arkadaşlar. Nihayet Dragon benim kill aldı. En azından bir tane hero'm kill aldı yani. Ve bu Dragon Man oldu. GT40 bize 8 kere öldü zaten. Bir tanesinde benim Dragon Man aldı sağ olsun. Evet, her şeyi aldık sanırsam. Ha, bir de tamamlama ödülleri. Evet, hadi tabloya bakalım. Hala usta rütbe 2'deyiz arkadaşlar. Evet, çünkü bu birinci sıradakiler kazanmaya devam ediyorlar. Bu kez de Legion gelmişti onlara galiba. Bir de sıralamaya bakacağım. Onları da yenmişlerdi. Usta ittifakı hiç gelmedi daha bunlara. Evet, bizim 12 milyon 233 bin puanımız var. Üçüncü sıraya kim gelmiş bakalım. Evet, No Hope gelmiş arkadaşlar. Aramızda bir fark var. Bunlar da bir kere kaybetti mi yani bizi biraz zor geçerler artık. Şöyle ustaya gelelim. Arkadaşlar Kenop'la Jedi Knights berabere, pardon, Kenop'la New Nation berabere kaldı. 6-6 bitti onların savaşları arkadaşlar. Bizim için çok iyi oldu bu. İkisi de puan kazanamadı çünkü. Ve Çinli ittifak onları geçti. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra gerisi aynı zaten. Değişik bir şey yok.
Ondan sonra Aizu 8 gitti buradan arkadaşlar. Çünkü eşleşme açmayı unuttu onlar. Maalesef çok üzücü bir şey. Bayağı gitmiş ha. Nerede onlar? Ben mi görmedim? Oo, Platin 1 17'ye kadar düşmüşler arkadaşlar. Geçen savaş videoma bakın. Burada ikinci, üçüncü sırada falandılar. Savaş açamamaları bitirdi onları resmen. Çok üzücü gerçekten. Evet. Kenop'la New Nation 11 milyon 400 bine düşmüş arkadaşlar. Bizde 12 milyon 233 bin, yani 800 bin puan farkı var aramızda. İki savaş öndeyiz onlardan. Yani iki galibiyet alsalar bizim puanımızı geliyorlar arkadaşlar. O şekil. Üçüncü sırada da eski Apoko ittifakı var. Yani No Hope. Onlar zaten bizi yenemezler. Yakalamaları an meselesi ama eğer biz bir kere yenilirsek. Evet ama inşallah bunlar artık zor bir rakip gelir ki kaybederler. Biz de birinciye çıkarız. Hedefimiz o. Evet. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.